Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere İş Bankası mobilimizden ek hesabımızı nasıl kapatabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi benim şu anda İş Bankası'nda on üç bin T L civarında bir tane ek hesabım var. Ben şimdi bu ek hesabı kapatacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ek hesabımızı kapatabilmemiz için kesinlikle ek hesapta herhangi bir borcumuz olmaması lazım. Eğer arkadaşlar ek hesap borcunuz varsa hesabınızı kapatamazsınız. Şimdi ek hesabımızı kapatabilmek için öncelikle İş Bankası mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın en aşağıda ortada mavi daire içerisinde üç çizgimiz var. En aşağıdan üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra burada krediler seçeneğimiz var. Hemen krediler seçeneğine basıyoruz. Kredilere bastıktan sonra burada hemen en aşağıdan ikinci sırada ek hesaplarım seçeneğimiz var. Ek hesaplarım seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra burada bakın en alttan ikinci sırada kapatma seçeneğimiz var. En alttan kapatma seçeneğine basıyoruz ve burada kapatılacak hesabı seçiniz seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada bizim ek hesaplarımız gözüküyor. Kapatmak istediğimiz ek hesabımızı seçiyoruz. Seçtikten sonra en aşağıdan devama basıyoruz. Devama bastıktan sonra burada en aşağıdan onaylaya bastığımızda ek hesabımızı kapatmış oluyoruz. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.